Tekno Analiz kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Part 3'ü çekiyorum şu anda. Metin2 Facebook sayfaları için düzenlediğim PSD'leri sizlere tekrardan sunuyorum. Hemen göstereyim. Kapak fotoğrafımız bu şekildedir. Logo buradadır arkadaşlar. Bunu iptal edip kendi logonuzu ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunları değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Posta gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar burası post yeridir. Buradan yazıları değiştirebilirsiniz buraya tıklayıp. Arka rengi değiştirebilirsiniz. Buraya logo ekleyeceğiz arkadaşlar. Hazır logom var burada benim. Buna tıklıyorum. Buraya bırakıyorum. Boyutunu ayarlıyoruz şu anda. Video uzun olmasın diye yapıyorum. Bu şekilde ayarlanabiliyor arkadaşlar. Logonun PSD'sini de vereceğim size. Tekno analiz yazısını silip istediğiniz bir kendi serverinizin veya başka birinin serverinin ismini yazabilip logoya ekleyebilirsiniz. Link açıklama kısmında olacaktır arkadaşlar. Buna da hemen bir tane ekleyeyim. Basit arkadaşlar. Yapmak zor bir şey değil. Bu şekilde ayarlayabilip bunda profil fotoğrafı yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.